To make those rainbows in my mind when I think of you sometime, and I want to spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us.
This is awesome. I'm the jump master.
Aynı yere gidiyoruz. İkimiz de soldan girelim ama bu sefer.
This might be a good place to land.
Okey.
Okey.
Hold your breath. If you have a respiratory system, I'm flying!
Bu silahı sevdim ama Buğra. Tutturursan
Tutturmam lazım.
Sentinel'dan daha hızlı çıktın.
Evet. Hem de çok hızlı.
Yani. Tutturursam bayağı güzel vuruyor ya. Şey yapmıyor.
Soldan girelim ikimiz de. Soldan direkt aşağıyı keselim, indirelim.
Bizim Gundi de geldi. Hoş geldin abi.
Ben drone ve see you. Ben direkt mor zırh buldum.
Güzel.
Da silahım yok.
First blood, and it's not us.
Sıkıntı oldu. <clears throat> Bizim gobeli doğuyorlar. Sentinel buldum. Sentinel alacağım. Çok başka bir şey yok. Şunu bir alayım.
Gobeller yukarıda. Bizim Gobel birini dövmüş. Thank you.
Senin silahtan var burada.
Neydi da? Şey aldım. Reaper aldım ya.
Yukarı çıkalım mı? Geri yukarı çıkalım.
Gel.
Geliyorum. Burada da üstte adamlar var, dikkat edin.
Buradan mı çıkalım?
Çık ya.
Etinden korkanın kemiğine diyorum ya.
Aynen öyle.
Çaldın onu biraz ama neyse.
Yo, gayet de güzel vurdum, ne yapayım ben. Dışarıda birini kırdım.
Öldüler.
Dışarıda birini bitirdim.
More enemies down.
Geliyorum.
Took out an enemy.
Dışarıda düşman var. Bir grup bitirdim.
Onu güzel vurdun. Karşıda. Kırık neredeyse.
Ya burada da A W P refleks oynuyorum ya. Zırh basacak bir şey var mı? Arkamda biri var.
We should go this way.
Burada birileri var.
Beni düşürdü ya Q'suyla. Beni kaldırdı.
Reloading.
Aa, biri geliyor.
Dedim ya oğlum.
I'm standing still. You're lucky I like you.
Giving my shields a recharge.
Sağda.
Ben zırhla şey basıyorum. Geleceğim de mermim de yok gerçi.
Gotta use a Phoenix kit.
Arabayla kim geziyor ya? Burada biri var. Etrafta.
Burada.
Koşturuyor biri burada yanımda.
Grappling.
Geliyorum.
Burada biri öldü.
Orada orada binada birilerini kaldırıyorlar. Bana heavy lazım. Çok acil heavy lazım.
I need heavy ammo.
Zırh basacak bir şeyim yok bu arada.
Al kanka ben vereyim. Al al al. Bana çok acil heavy lazım.
Adamla. Heavy mi lazım?
Hı hı. Hiç heavy'm yok. Ateş edemem yani.
Bana da çok acil light lazım kardeşim.
Light da yok bende.
Çok güzel.
Adamı o yüzden Sentinel'la vurdum. Burada birileri var. Koşuyor. İçeriden bulsam.
Vurduğumuz adamları lootlayabilirsek.
I can see that the ring's moving on the map.
Lootlayamayız. Etrafta birileri var ve lootları var. Buna baktım ben.
Vallahi
Heavy'si yoktu bunun.
birinden biraz light buldum.
Silahımın <laughs> mermisi sıfır. Sadece Sentinel'ım var. Volt mu? Of. Ha buldum evi. Az da bir şey olsa buldum.
Herhalde hepimiz aç gibiyiz.
Evet.
Siktir olup gitsek mi alana? Aha light mı? Alırım.
Etrafta biri daha vardı. Onu arıyorum ya ben.
Vallahi millet birbirini kaldırıyor kardeşim.
Gidelim ya. Şuradan loot'umu tamamlayıp gidelim ya. Arabaya mı bindin?
Yo ben binmedim. Gober bindi de.
Hadi gidelim. Gidelim gidelim. Alanda loot yapalım. yirmi mermim var like eve.
Bu taraftan gelin çünkü sahayı lootladılar.
Geliyoruz.
Kutuları açıktı.
Tamam.
Nasıl biniyorum lan ben ona?
E'ye basacağım. Burada.
Contact. Thanks for the ride, friend. I'm off. Firing. Reloading. Enemy down. The champion just fell.
Ulan mermi bitti ya.
They must not be very good.
Kim arkadaşlar nerede?
Oh no, there is an airstrike on our position.
Buradalar. <laughs> Yeterince açık bence.
Evet. Onu göremiyorum.
My behind.
Soktum eve de. Neredeler hiç bilmiyorum.
Sentinel'la tek deneyeceğim ya.
Dene dene, sıkıntı değil.
Ha. Arkada kaçıyor.
Nerede ya?
Burada.
Gördüm, birileri daha var orada.
Evet gel.
Fire, friends. Enemy taken down.
Bende niye demeçler gösterilmiyor adamlara vurdum?
Burada birileri daha vardı.
Hmm, var hala. Adam ultisini attı.
Reloading.
Şurada.
Geliyorum.
Giving my shields a recharge.
Şurada.
Enemy spotted. The enemies are shooting at me.
Arkanızda Oğuz.
Bir dakika.
Burada.
Hostile close.
Üstümüzde.
Recharging shields.
Mavi zırhı var.
Tamam geliyorum.
I'm down. Bad dude over there.
Watson.
Shooting at me.
Zırhını kırdım.
Öldü.
Helalsin.
Gobeli almadık gobeli.
Alan kapanıyor.
Tamam ben alırım, sen devam et.
Zipim var benim ya, zip atacağım zaten. Sakin ol.
Sakin olamam. Ee, çünkü benim şeye ihtiyacım var.
Görüşürüz. Ben soldan gidiyorum. Sağdan.
Heavy'ye ihtiyacım var benim. Bir tık.
Seninle mi?
Hmm.
Bizim göbel düştü. İnşallah yoksa
Mal mı amına koyayım? Nereye gitti de düştü bu?
soldan gitti. Kaçmaya çalıştı alanda.
Tamam ben alırım. Ben alırım ben alırım gittim ben.
Giving my shields a recharge.
Gerizekalı. Ben seni şey zannediyorum ya.
Octane mi?
Hmm.
<laughs> O yüzden rahatsın değil mi Octane'de? <laughs> Görünce. Rahat oynuyorsun Octane'de, bizim Octane. Sana bir şey mi? Sentinel'a çok koydum ya adamlara. Dürbünsüz Sentinel'da neymişim la ben? Dürbününü çıkartıyorum ben bunu. iki x istiyorsan var. Al.
Optics here. Close range.
Dürbünsüz Sentinel kullanacağım.
Ben s- sen yanımdasın diye şey yapmıyorum. Lan diyorum bu bana niye sesleniyor ya, dip dibeyiz ya diye.
<laughs> O ben değilim halbuki.
<laughs> No problem mate. Amına koydum sana.
Dürbünsüz Sentinel çok iyiymiş lan, ben böyle kullanacağım biraz bunu.
Dürbünsüz güzel ya. Sentinel her hali güzel kanka ya.
Syringe'in var mı?
Vurduğunda şirincim mi? Var. Fazlasıyla var. Burada biri bir şey mi açtı?
Ben açtım.
Sikeceğim ben bunun derdini ya.
Göbel bana bırakmadı ya.
I need heavy ammo.
I need help.
Lan bana health lazım, health. Ne oluyor çocuğa?
Ne lazım?
Lan şirincimi çaldı ya.
I need help. Thanks.
Al. Al.
Attı ha.
Syringe here.
Al iki de ben attım arkaya. Amına koyayım kavga ettiğiniz şeye bak ya.
I am repairing myself.
Sağa doğru gitmemiz gerekiyor.
Kardeşim canım yok.
Aha burada buldum.
Sabahtan beri canım dolacak diye bekliyorum.
Ee, bomba bomba.
Rings nearby. One minute till close.
Bence şuradan gidelim ya. Buradan gidip ölmek istedim ben. Niyeyse.
Using grapple.
Faster, faster, faster.
Aha heavy var ya lan şerefsiz. Heavy var ya burada. Niye demiyorsun?
Görmedim de adamları gördüm.
Güzel. Neredeler?
Solumda kaldılar, şu tarafta. En son bu taraftalardı.
Target spotted.
O böyle aç köpek gibi la. Azıcık sakin ol amına koyayım ya.
dört squad kalmıştı.
üç.
Yani bizi, ben kendimi de sayıyorum onu, ben adam değil miyim ya?
Extended light mag here. Level two.
Beni adamdan saymıyor ya.
It's go time.
Bizi niye sayıyorsun kardeşim, Allah Allah.
Dürbünsüz Sentinel candır bu arada.
İçeride çatışıyorlar.
Buna ben bir şarj yapabilir miyim?
Care package touching down. They usually carry rare platforms.
Geliyorum. Nerede çatışıyorlar?
Duyamıyorum şu an.
Niye barış mı ilan etmişler?
Hı hı.
Araba. Buraya geldi. Burada önüm, ön tarafımda araba.
We're inside the ring. Got the positional advantage.
Geliyor.
Şeye geldi.
Tek.
I am taking fire, friends.
Incoming
Burada ikisi de.
Tamam. İki grupta mı?
Yok, bir tanesi burada, bir tanesi dropta. O dönüyordu arabayla. Arabayla dönen ne oldu?
Şunu alabilirsin seviyorsan.
Always better than iron sight.
Kanka Sentinel dönüyor. Kullanıyor mu?
No bueno.
Spotted. Taking fire.
Zipline deployed.
Popping smoke. Recharging shield.
Ver şunu bir yere.
Bad guys, let's do this.
Heads up. Dropping the
Sana geliyor.
Giving him the chimney. Reloading. Give my shields a recharge. Just us now.
Bayağı bir yediler.
Back.
Geliyor.
Sola doğru gidiyor.
Arkamda.
U- ultisini açtı. Bu salak tek şu an.
Ultisini açtı. Ulti girişini kesiyorum ben şu an.
Tamam. Ben buna gidiyorum o zaman.
Girdi.
Kapıda ya. Zırh basıyor. Açtı geri kapattı. Girelim buna bence.
Taking fire.
Bak.
Spotted. Double timing it.
Aç kapat yapacak.
Kırdım.
Siktir et ya. Kırdın mı?
Evet.
Recharge.
Sen gir. Aa, çatışıyorlar.
Oraya girdiler. Siktir et. Bekle bir zırhım yok.
Şu geri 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 çık. Onu öldürürler.
Give me a sec.
İçeri girdi biri oradan bir daha.
Recharging shields.
Ha, gir çık yapıyorlar onlar.
Şurada biri.
My mark.
Onlardan birini kırdım. Tek attım.
Recharging shields.
Good work. We're inside the next ring.
Incoming care package.
Kubeler orada çatışıyor.
Ulti kapandı. Bu çıkmadıysa orada kaldı ha.
Bunu sıktılar bence orada ama. Önce arkamızı kolla, kol, kolaçan edelim.
Tamam o zaman.
Yok burada kimse. Vurmuşlar bunu.
Bak, tamam.
Gel.
Geliyorum. Bekle ben kaçıyorum. Octane değilim.
Şurada.
Hostile right here.
O düştü helal. O da düştü.
Düştü düşecek o da. Düştü mü?
Düştü düştü.
Taken down.
Reloading.
Ben de ötek gruba geçtim. Onu da düşürdüm.
Throwing Arc Star.
Ötek grup geliyor. O Bloodhound ulti açtı arkamda.
Recharging shield.
Give my shields a recharge.
Düşürdüm o gruptan birini.
Düşür onu.
Bir dakika.
Helalsin.
<laughs> Gel lan buraya.
Bir win daha.
Gel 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 bak. Şampiyonluk sevincimiz. Gel yumruk at bakayım. Olmadı. <laughs> He, gel gel. Geri zekalı.
You are the Apex Champion.
Kardeşim. <laughs> On numara <laughs>
Gene <laughs> gene.
şeyinle.